Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza başlıyoruz. Bir önceki maçta ne kadar size yapmayın dediğim şey varsa hepsini yaptım. Tekerlerimizi kapatalım. Kış haritası. Bu oyunun şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar. Buradaki ağaçlar nedense mavi gözüküyor. Yeşille beyazı karıştırınca mavi oluyor. Onu bir türlü düzeltemediler. Böyle bir kış görüntüsü yok bence. Her neyse, sıkıntı yok. Yine Amerikan uçaklarının motoru muhteşem. Gördüğünüz gibi önden gidiyorlar. Bunlara yetişemiyorum. Çok güzel bir manzaraya karşı uçuyoruz. Yine yükseleceğim. Amacım birine kafa atmak değil. Yükselip enerji avantajını kendime çevirip bir kişiyi vurabilmek. Bakalım. Arkadaşlar bu arada bu videoda da şunu anlatayım. Bu oyunla alakalı. Burada dört adet base var. Bombardıman uçağı aldığınız zaman bu base'leri bombalayarak bu rütbede dört tanesini bombalayarak oyunu belli bir miktar ilerletebiliyorsunuz. Ondan sonra havalimanını bombalama görevi açılıyor. En son havalimanını da bombalayarak rakip uçakları bitirmeden veya yer hedeflerini vurmadan oyunu bitirebilirsiniz direkt. Böyle bir özelliği var oyunun. Ama bombardıman uçağı fazla bana göre değil. Bombardıman uçağının Bombardıman uçağı risksizdir ama çok yavaş. Ve bir avcı uçağı da gelip sizi vurursa moraliniz bozulur. Çünkü o kadar bekliyorsunuz ve karşı tarafta bir düşmanla çatışmadan veya çatışamadan, herhangi bir şey yapamadan, elinizden hiçbir şey gelmeden ölüyorsunuz. Ama en azından mesela bir önceki oyunda bu uçakla motorumuzun hasar almasına rağmen dönüp adamla çatışabildik bir şekilde.
O yüzden bombardıman uçağı oynamayı ben fazla sevmiyorum. Ama rahat mı? Rahat. Güzel puan kastırır mı? Kastırır. Önce bu dört adet base'i vurmanız gerekiyor. Ondan sonra bu base'leri vurduktan sonra havalimanını yok etme görevi açılıyor. Havalimanını da yok edersiniz ki havalimanını yok etmek zordur. Çok daha fazla bomba gerektirir. Eğer bunu da yok edebiliyorsanız oyunu kazanırsınız. Veyahut yer hedeflerini vurarak da oyunu kazanabilirsiniz. Bunu bir önceki videoda anlatmıştım. Veyahut karşı tarafın bütün uçaklarını patlatarak da oyunu kazanabilirsiniz. M'ye bastığımız zaman görev hedeflerine müttefik taarruzunu koru ve düşmanı taarruzunu yok et. Arkadaşlar yer hedefini vurduğumuz zaman düşman taarruzunu yok etmiş oluyoruz. Müttefik taarruzunu da korumuş oluyoruz. Bunu yaptığımız zaman zaten bastonu ele geçirmiş de oluyoruz. Rakip havalimanını patlattığımız zaman yine rakip uçakları kalkamadığı için, ekstradan iniş yapamadıkları için yine oyunu kazanmış oluyoruz. Veyahut rakipteki bütün oyuncuları vurduğumuz zaman düşman takım bütün uçaklarını kaybettiği zaman da oyunu kazanmış oluyoruz. Çünkü savunacak herhangi bir uçakları kalmıyor oyunda. Bu anlattıklarımdan en zoru bana göre base'leri bombalayarak en son havalimanı bombalama görevini aktif edip havalimanını patlatmak. Bunu yapmak gerçekten zor çünkü bombardıman uçağınız maksimum bir iki base alıyor. Bir de arkadaşınız olsa, o da bir iki base alsa, sonra base'e dönüp tekrar kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Ve bombardıman uçağı kalktıktan sonra geri iki bin üç bine çıkması aşırı zor. Oyun başladığından beri uçuyoruz. üç bin irtifasına daha yeni çıkabildik avcı uçağıyla. Bombardıman uçağında bu anlattığım şeyler çok daha zor. Bu arkadaş bana mı daldı? Bir tık bana daldı gibi hissettim. Evet. Korktum. Yanımda bir bomba patladı. Biraz fazla gittik. Yüksekteyiz. Ee, B F yüz dokuzlar bana doğru geliyor. Alçalmaya çalışacağım.
Kanadımın avantajını kullanmaya çalışacağım. Şu an titremeye başladı kanatlarımız. Hızı kesiyorum. altı yüzden sonra belki kanat kırar uçak. Gereksiz yükleme yapmayalım. Uçak da bana kafa atmaya geliyor. Tamam. Dön. Kafa atmayacağım. Kafa atmak gerçekten mantıksız bir hareket. Evet, uçağı öldürdük. Şimdi üst tarafımızda birkaç tane daha uçak vardı. Onlar bize mi geldi? Hayır, bize gelmiyorlar. Uçağımız nereden? Hiçbir yerinden hasar almamış neredeyse. Bir tane küçük kanadından hasar aldı. Yer hedefi vuracağım ama hiç vurasım da gelmiyor. Birinci seviye uçaklarla oynuyor ne? Bu uçak bana bayağı hızlı geldi ama yine de bir tık daha yetersiz kalıyor diğer uçaklara göre. Bir sonraki uçağımız Spitfire olacak. O bir tık daha gerçekten avcı uçağı diyebileceğimiz bir uçak. Neyse, biraz yere hedefi avlayalım. En azından siz de görün. Bu uçağımızın uçak güçlü. Hafif kurganı vuramıyor. Olsun. Topçulardan devam. Bu da hafif kurganmış. Uçak savar. Etrafıma da bakmam gerekiyor. Büyük ihtimal vurulacağız. Çok dikkatsiz oynuyorum. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Düşmemeye çalışıyorum. Bir de arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Etrafıma bakıyorum. Çok uçak yok. Tamam. Yarı defa avlamaya devam. Yine dokuz yüz puan olduk.
Etrafımdan uçak sesleri geliyor ama bizim bot uçaklarının sesleri geliyor. Tap basıyorum. Evet, dört tane düşman uçağı var. Sıkıntı yok, o da düşman bot uçağı. Yer hedef vurmaya devam. sekiz tane yer hedef vurmuşuz. Burada vurdum. Bir tane de uçak savar avladık. Motorumuz ne kadar güçsüz olsa da yer hedefi vurma konusunda iyi bir uçak. dört bin mermisi olması da ekstra. Şu bir. Şu iki. Bunu vuramadık. Fazla zorlamayın arkadaşlar. Çakılırsınız. Mesela buradan bir arkadaş beni vurmaya geliyor. Yo, yanlış gördüm herhalde. İnşallah yanlış görmüşümdür. Biz yer hedefinden devam. Olmadı da birkaç tane de rakip bot uçağı vuralım. Veya buna hiç uğraşmayalım. Bot uçakları sıkıntılıdır arkadaşlar. Arkasında taretleri var. Sizi vurabilir. Böyle yer hedef vururken biraz daha temkinli olun. Çünkü sağdan soldan her an uçak gelebilir. Dört tane rakip var sonuçta. Şurada hafif problemler var. Onun yanında bir uçak savar var. Evet. Rakibimiz geldi. Mesela bunu göremedik bu arkadaş. O da bize dönmeye çalışıyor. Muharebe flaplerini açıyorum. Şimdi geri kapatıyorum. Son beş yüz mermim kaldı. Başka bir adam daha geldi arkadan. Artık yapabileceğim bir şey yok. bir versus iki. Yine bin dört yüz puan aldık. Güzeldi. Bu videoyu durduracağım. Oyunun sonuna kadar bekleyip oyun sonunda size ne kadar kazandığımı göstereceğim. Toplamda on dört tane yer hedefi vurduk, bir tane uçak vurduk ve on iki on üç dakika oyunda durma süremiz var. Bakalım ne kadar kazanacağız.